Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizin taleplerinizi incelediğimiz video serimizle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, incelememizi istediğiniz hisseler varsa onları yorumlar kısmından bize yazın. Biz de sizler için analiz edelim. Evet, 9 adet hisse var karşımızda. Sasa ile başlayacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz devamını da ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, ilk hissemiz Sasa demiştik fakat şöyle yapalım arkadaşlar. Hisselerimizi belli sıralara koyalım ve öncelikle grafiklerinden önce genel bir değerlendirme yapalım isterseniz. Öz sermaye karlılıklarına baktığımız zaman arkadaşlar hisselerimizde ne var? Vestel, Hektaş, Reeder, Kardemir'de, Arçelik hisselerimizin öz sermaye karlılıkları eksiye düşmüş. Yani sıkıntılı durumdalar arkadaşlar. Bundan dolayı FK değerleri görünmüyor. Yani ucuzluk pahalılık konumunda FK'yı göremiyoruz. Fakat PD bölü DD değerlerimiz var. Bu PD bölü DD'ye göre kıyaslama yaptığımız zaman arkadaşlar hisseleri bu 3-5 hisseyi ne görüyoruz? 0.25 ile en ucuz konumda Vestel var. Vestel çok cazip konumda arkadaşlar. Kardemir D'ye baktığımızda onun da 0.32 olduğunu görüyoruz. O da çok cazip konumda. Normalde bir rakamının üstü pahalı, bir rakamının altı da ucuz konumda arkadaşlar. Bu iki hissemiz çok cazipmiş. Bunun haricinde Arçelik'te 1.14 kötü sayılmaz. Reeder 1.17 kötü sayılmaz. Hektaş'ta 1.77, o da fena değil arkadaşlar. Diğer hisselerimize bakıyoruz. Diğer hisselerimizde öz sermaye karlılıkları pozitif durumda. Ama çok yüksek değiller maalesef. FK değerleri görünüyor. FK değerlerine baktığımız zaman Şişe 29 ile pahalı durumda arkadaşlar. Sasa 18 ile pahalı durumda. Altınay 34 ile pahalı durumda. Fakat Şişe ve Sasa'da PD bölü DD değerleri uygun durumda arkadaşlar. Yani FK'dan dolayı pahalılık arz etseler de PD bölü DD'den dolayı Şişe ve Sasa ucuz konumda. Yani bu iki hissemizi tabi grafiğiyle de birlikte incelemekte fayda var. Altınay'a baktığımız zaman Altınay hem FK'da çok pahalı hem de PD bölü DD'de çok pahalı durumda. Altınay sıkıntılı durumdaymış arkadaşlar. MİATK'ya geldik. MİATK Hissemiz arkadaşlar FK'da ucuz, PD bölü DD'de pahalı konumda. Şimdi isterseniz nereden başlayalım? MİATK'dan başlayalım. En son ona geldik. Onun grafiğiyle başlayalım. Şimdi bu hissemizi biliyorsunuz daha önce birçok kere konuştuk. Bu hissede çok güzel bir bilanço gelmiş idi. O bilançoda Link bilgisayar iştirakinin de bir etkisi olduğunu biliyorduk. Ama yine de hissemizin çok çok yukarılara gitmesini öngörüyorduk. Fakat bir kap haberi attı. O kap haberiyle devletin bir kademesinde, bir kurumunda daha doğrusu ihalelerden yasaklanma durumu söz konusu oldu. Bu da prestij kaybına yol açtı. Her ne kadar hissede hani bu ihalelerin payının oranı sanırım %3 civarı bir şeydi. Çok da önemli değildi ama o prestij kaybıyla hissemiz çöktü arkadaşlar. Daha sonraki çöküşlerde de endeksin çöküşünden çok etkilendi. 26.29'lara kadar geldi hissemiz. Şu anda da 27.78'de 3 günden beri kırmızı yakmış. Halen bir olumlu emare hissemizde yok. Daha da aşağılara gidebilir mi? Daha da aşağılara gidebilir. Yeni bilançosunu beklemek dışında veya çok güzel bir kap haberi atmasını beklemek dışında hani hissemizde böyle güzel bir oluşum yok arkadaşlar. Hani son endeks yükselişine bir bakıyorum. 5 gün endeksimiz yükselmişti biliyorsunuz 2-3 hafta önce bayramda. O zamanlar çok cılız hareketlerde bulunmuş. Ne kadar yükselmiş bakıyorum şöyle bir. Hani 8 günde ne kadar? %9 yükselmiş arkadaşlar. Yani şu anda hissemizde çok fazla bir umut yok diyelim. Altınay'da sıkıntı olduğunu söylemiştik. Yani yükselmek istese de FK ve PD bölü DD değerinden dolayı çok hacimli yükselebileceğini düşünmüyoruz arkadaşlar. Yükselmiş mi daha önce? Evet, birkaç hafta önce yükselmiş. Ama o yükselişin sebebi de neydi arkadaşlar? Hani tahtacı demeyeceğim. Sektörel manada savunma sektörünün bir hissesi olmasından dolayı İran-İsrail çatışmaları bu hissemizin yükselmesine sebep olmuş. Hissemiz 16 günde %50 yükselmiş ama savaş bitince hissemiz de aşağıya doğru yönelmiş arkadaşlar. 74.14 seviyesine düşme ihtimali de hissemizin var diyelim ve kapatalım bunu. Sasa'ya geldik. <laughs> Sasa hissemizde grafik bize ne söyleyecek?
Arkadaşlar yani dibin bir dip var. Onun altında yeni bir dip oluştukça bizim o hisseden bir umudumuz olmaz. Bu hissemiz en son hangi tepe seviyesini oluşturmuş? 3.42. 3.42'nin üstünde bir kapanış yapmadığı sürece hissemizin yukarıya yöneldiğini söylememiz mümkün değil arkadaşlar. Hele ki bir de düşeni kırılması için hissemizin hangi boyutlara gelmesi lazım? 3.88'in üstüne bir çıkış yapması lazım. O yüzden halen karanlık tablo Sasa hissemizde maalesef devam ediyor. Geçmişte hissenin çok fazla neyi vardı? Böyle müdavimi vardı, fanı vardı. Niye? Çok kısa sürede uçup kaçtığı için 366 günde 10 kat yükselmiş, 11 kat yükselmiş arkadaşlar. Ama işte geçmiş geçmişte kalmış. Aynı şaşalı günlerine dönebilir mi? Dönmesi için ne yapması lazım? Biraz daha çaba sarf etmesi lazım. İşlerini artırması lazım. Karını artırması, satışlarını artırması, zıplatması lazım arkadaşlar. Bu olduğu takdirde Sasa'da elbette tekrardan yükselişe başlayacaktır diyelim. Şişe'ye geldik. Şişe'de devasa bir şirket. Yurt dışında da iyi işler yapıyor. Yani sektörü anlamında çok güzel bir yere sahip. Sektördeki yeri de çok çok yüksek. Hatta tepede de diyebiliriz. Ama ona rağmen ne var arkadaşlar? Dip var. Dibin altında dip var. Peki hocam eski zirvesini geçmemiş mi? Tepeyi hani geçtiği zaman yukarı yönelmiş diyordunuz ya Sasa'da. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Son tepe noktamıza. Son tepe seviyemiz 34,56. Burada kaç? 34,92. Hayır arkadaşlar, biz buradaki yükselişteki ince mumu mumdan saymıyoruz. Biz kapanış seviyesine bakıyoruz. Şimdi en büyük kapanış seviyesi 34,54'müş. 34,54 bizim için önemli. Tekrar bakalım. Kaçtı eski tepe? 34,56'ymış arkadaşlar. Arada bir 0,2'lik fark var. Halen eski tepe seviyemizin üstünde bir gün kapanışı yapamamışız. Pazartesi günü olur da 34,56'nın üstünde bir kapanış yapabilirsek, işte ne kadar yukarıda yaptık o derece yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş ve güçlenmiş olacaktır. Bakalım bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Daha da aşağıya gidecek mi? Yatayda uzun bir süre bizi bekletecek mi? Yoksa artık yukarıya yöneliş vakti gelmiş mi? İzleyip pazartesi günü en geç salı günü görmüş oluruz diye düşünüyorum. Yani bir miladın Son noktasındayız. Bekleyip göreceğiz. Arçelik'e geldik. Arçelik'te durumlar nasıl? RSI seviyesi 63'müş. Arçelik fazla yükselmiş konumda arkadaşlar. Son hatırladığımda yükselmemişti ama işte şu son zamanlardaki birkaç yeşil böyle tavana yakın yükselişler RSI'ni ne yapmış? Hissemizin yükseltmiş. 4 günde sadece %14 yükseldiği halde RSI yüksek görünüyor arkadaşlar. Bu hissemizde de şurayı tepeden saymayacağız arkadaşlar. Tepe noktamız kaçmış? 124 TL. Hissemiz 120'de kapatmış. Yani 124 TL'nin üstünde bir gün kapanışı yapabildiği takdirde yükselişini sürdüreceği manası ortaya çıkar. Bunu yapmadığı takdirde daha önceki düşüş hareketi gibi tekrar bir düşüş hissemiz yaşayabilir arkadaşlar. Yani niye söylüyoruz bunu? Söylemek istediğimiz için değil. Şöyle verilerine bakalım. Zarar açıklamış arkadaşlar. Yani burada zarar açıklanmışken hissemiz grafiğinde aşağılara gitmesini artık normal karşılamamız gerekiyor. Tabii ki yani her zarardan sonra hisselerimiz belli bir miktar düşer. Düşmesi gerektiği kadar düşer ve sonra düşüş durur ve yükseliş başlar. Bu yükseliş başladı mı başlamadı mı onu da göreceğiz Arçelik'te ilerleyen günlerde arkadaşlar. Kardemir D'ye geldik. Kardemir ABD sıkıntılı bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Yıllık kırmızı bir tablo. Net borç %146. Esas faaliyet karı yıllıkta %1380. Çeyreklikte en kötü zararı bu dönem açıklamış. Sıkıntı büyük mü? Büyük arkadaşlar. Yani hissemiz yukarıya gider mi? Gidebilir. Nereye kadar? 25.41'e deyip tekrar aşağıya dönme ihtimali yüksek gibi. Tekrardan yukarılara böyle hızlı gidebilmesi adına yeni güzel bir bilanço açıklaması gerekir diye düşünüyoruz. Reeder bir önceki videomuzda da denk geldi karşımıza. Arkadaşlar Reeder'da sıkıntı devam ediyor. Yani dibin altında dipler oluşturmaya devam ediyor. Hiçbir olumlu emare yok hissemizde. O yüzden hiç bakmadık. İncelenecek bir şey yok arkadaşlar maalesef. Hektaş'a geldik. Hektaş'taki durum nedir? Hektaş'ta son tepe noktası kaçmış? 3.19. Hissemiz 3.06'da. 3.19'un üstünde bir kapanış yapabilirse ne ala yükseliş devam eder diye ümit ediyoruz. Yapmadığı takdirde tekrar böyle zikzaklar çize çize aşağıya daha dip seviyeleri oluşturmaya devam edebilir. Yani Hektaş'ta bir Sasa gibi arkadaşlar, Hektaş'ta bir Reeder gibi olmuş maalesef. Hiçbir olumlu emare maalesef bu hissemizde de görünmüyor. Geldik Vestel'e.
Vestel'in listemizdeki en cazip özelliği neydi? PD bölü DD değeri. Yani hissemiz çok ucuz konumdaydı. Bu büyük bir cazibiyet oluştursa da hissemizde arkadaşlar hemen geldik baktık. Vestel yazdık. Neyi gördük? Yıllık kıpkırmızı, çeyreklik kıpkırmızı. O zaman ne olacak? Olumlu bir bilanço görmeden bu hissemizde grafiğin yukarı gitmesini beklememizde hayal olabilir arkadaşlar. Tahtacının götürmesi hariç. Evet, Vestel'i de kapattık. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Sizin portföyünüzde olan hisseleri bize yazabilirsiniz. En çok yazılan hisseleri ne yapacağız? İncelemeye çalışacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Telegram hesabı olanlar da Telegram'da Borsa Treni yazıp grubumuza gelebilirler. Hoşça kalın.